Bir kül takıp da sevdalı her gece saçlarına, çıktı mı deprem sanırdın kara kız kantosuna. Titreşir kadehler, camlar kırılır alkışlardan. Muammer Bey'in gözdesi, karantinalı despina. Çapkın gülüşü, şöyle faytona binişi Cordelia'dan. Ne kadar başkaydı her kadından, her bakımdan. Sınırsız bir mutlulukla uyuturdu Muammer Bey'i. Ustalıkla damıttığı o tantanalı aşklarından. İşgal alt üst etti nasıl da İzmir'de her şeyi. Öğrendi kullanmasını Despina bu yanlış geceyi. Körfez'de parıldayan Yunan zırhlılarına karşı Miralay Zafiru'yla İsplandit Palas'ta sevişmeyi. Gemi sinyallerinin gece bahçelerde yansıması, havuzda Samanyolu'nun Hisar bu Selik şarkısı. Demlendikçe yalnızlığı aydınlanıyor Muammer Bey. Olmayacak şey. Bir insanın bir insan anlaması.